Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden yeni bir video ile karşınızdayız.
Ee, çok bir vaktimiz olmuyor
Video çekmeye ama şu an hazır fırsatını yakalamışken bir video yapalım dedik, hem de e,
kuşlarımızla alakalı
şöyle ne yaptık, sezon içerisinde neler yaşandı. Onlar çok kısa, fazla vaktinizi almadan kısa kısa özetle şu anda zaten ufak bir kafeslerin temizliklerini yapıyoruz.
anlatmak isteyeceğiz şu an. Ee, bakalım e, yavrularımız
Ne vaziyetteler?
nereye doğru gidiyoruz? Havalar da çok sıcak.
Çok sıcaklarda da fazla da e, dişileri zorlamak istemiyoruz. Çünkü
Ee, kaybetme riskimiz daha yüksek olabilir.
eğer ki sizin oda sıcaklıklarınız e,
Üretime uygunsa konuyla alakalı zaten.
bir sıkıntı olacağını zannetmiyoruz ama bizim de burası çok kuytu, fazla güneş görmüyor, hava dar. Biz de devam ediyoruz ama belki de Ağustos gibi de e, dişileri tamamen yuvalarını bozup e, biraz dinlendireceğiz, dinlendirmeyi düşünüyoruz.
Ee, bakalım isterseniz
Size hemen kuşlarımızı gösterelim. Ne neler olmuş, ne kadar olmuş, onları bir görelim.
yapmışlar. Evet. Ee, şöyle göstereyim. Bu ilk çıkan yavrumuz, al mozaikimiz. Yukarıda bir topazımız var. O da yenilerden, ilklerden. Burada emektar bir dişimiz var. Artık o yumurtayla, yuvalıkla, yavruyla çok fazla bir işi yok. Onu ayırdık. Şimdi onun kendi habitatını kuracağız. Artık orada yaşamın sonuna kadar tek başına o şekilde yaşamaya devam edecek. Alta baktığımızda topazlar var. Topazları şöyle gösterelim. Nelerimiz var topazda? Efendim bu anne maşallah hem bakıyor hem çıkartıyor hem de bakıcılık işini gerçekten iyi yürütüyor. Şöyle yapayım ben size. Bakın maşallah beş tane daha yumurtası var. Bakalım nasip kısmet olursa beşte beş mi yaparız, beşte dört mi yaparız belli değil ama olsun. Gayet verimli bir sezon geçiriyoruz onların sayesinde. Sağ olsunlar. Al mozaiklerimize bile baktılar diyebiliriz. Efendim burada tepeli glosterimiz var. Tepeli glosterimizin erkeği maalesef e, yaşamını yitirdi. Tek başına kaldı. Bakalım uygun bir erkek bulur muyuz ya da gloster devam eder miyiz bilmiyorum ama herhalde ilerleyen zamanlara doğru onun kararını vereceğiz diye düşünüyorum. Burada bir yavrumuz var. O tek. Burası kraliyet ailesi gibi.
Bunları ayıklayacağız. Bunlar tamam artık. Teklemeye alacağız hatta. Anne babayı çünkü rahat bırakmıyorlar. Biraz kafes kalabalık olmuş. Buradaki yavrularımız gördüğünüz gibi bunlar Eyüp ikinci mi üçüncü batım mıydı bunlar?
Üçüncü.
Üçüncü değil mi? Alt katta şöyle bakalım. Burada da bir yavrumuz var. Gördüğünüz gibi maşallah. Şöyle söyleyelim. Şu bizim dişimiz. Bu yavrumuzdu. Geçen senenin yavrusu bu. Ee, bu Hakan'ın bizim kırık glosteri. Maşallah çok güzel eş tuttular. Onlar da güzel, verimli bir sezon geçirdi bize. Öyle diyebiliriz. Bakın maşallahı var. Hayırlısı bakalım, eğer devam ederse bundan sonraki yavrular nasıl olacak? Tabii bilmiyoruz. Efendim burada bir stajyerimiz var. Gri tonlu. Ona bir türlü biz bir eşleme yapamadık ama o şanssız bir sezon geçiriyor. Bakalım nasip olursa, ömrü yeterse seneye inşallah ona güzel bir eş bakacağız. Evet, asıl şampiyonluğa doğru gelelim şöyle bir. Bakın efendim, bu son çıkan yavrularımız. Maşallah, renge bakar mısınız? Güzel bir renk yapmış. Güzel bir renk yapmış. Bunlar da son yavrularımız. Üç tane burada da var. Vallahi açıkçası e, bu sezon çok fazla ben burada yokum. Bu üretimhanenin olduğu yerde sağ olsun Eyüp'le Numan kardeşim e, gereken özverili bakımı yapıyorlar. Fazla duramıyoruz ama gelip gördüğümüz zaman da hepsi maşallah sağlığı sıhhati yerinde olmuş oluyor. Teşekkür ederim kendilerine ama gerçekten e, bu kadar beklemiyordum. Yavrular e, sayıları oldukça iyi. Kayıplarımız çok fazla yok zannedersem, değil mi?
Kayıp iki tane.
İki tane. Aslında şöyle göstereyim.
Jumbo.
Bu jumbolar, bunlar bize ait değil ama sadece görmek ve göstermek açısından size görüntülemeye çalışacağım. Bunlar bizim Hakan'ın jumboları. Bunlar çok değerli hayvanlar. Bakalım onlarla ilgili projesi var. İnşallah önümüzdeki günlerde projeyi gerçekleştirecek. Biz de merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir proje yapacak.
Evet, maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim e, şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Çok fazla e, dediğim gibi gelip gidemiyorum. Her gün size bunlarla alakalı bir video atamıyorum ama en azından şu anda keyifleri yerinde, gördüğünüz gibi silajörümüz ötmeye devam ediyor. Keyifler yerinde dediğim gibi. Bu sezon bu şekilde. Nasip olursa e, bir sonraki fuarda tabii biraz çeşitlilik istiyorlar arkadaşlar. Gidip göreceğiz nasip olursa. Bakalım fuarda inşallah iyi güzel böyle çeşitler yaparsak onları da sizlerle paylaşacağım. Efendim kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu ötüşleri biraz dinleyelim. Ondan sonra videoyu kapatalım diyorum.